Ceberrut Devlet terörü. Ceberrut devlet terörü, gerekli görüldüğü zamanlarda ve mekanlarda hiç tereddüt etmeden taktığı Ceberrut devlet maskesini tamamen atıp üniter devlet olabilmekte. Ümmet ve onun şekillendirdiği ümmetçi görüşlerden tamamen sıyrılıp cumhuriyetçi olabilmek çok kolay ve sıradan bir iş değildir. Bu nedenle çok acılar çekilmişti. Ceberrut devletin uyguladığı terör sadece Türkiye'de değil, dünyanın hemen her yerinde yaşanmıştır. Mao Zedong döneminde Çin'de, Stalin döneminde İngiltere'de ve kolonilerde Fahd döneminde Suudi Arabistan'da, Saddam döneminde Irak'ta, Halepçe'de unutabilir miydi hiç? Saymakla bitmeyecek kadar çok ülkelerde devletler tarafından uygulanmış terörizm belası yaşanmış ve yaşatılmıştı. Bir de örtülü devletler terör tipi vardır. Bunun en başarılı örneği A B D, İsrail, Almanya, İngiltere gibi bir de tarihte Fransa örneği vardır. Fransızlar bunu dünyayı kurtarmak için yapmış ve maruz görülmesi gereken bir olaymış gibi paketleyip pazarlamayı başarmıştır. Fransa'daki giyotin terörü tarihte gerçekte Ceberrut devlet anlayışının en kanlı örneğini oluşturmuştu. Ama masonlar dünyaya sanki kutsal olaymış gibi imrenilecek bir başarı olarak yutturmuşlardır. Benzer şekilde Amerikan Bağımsızlık Savaşı sonrasında İngiltere Kralı'na gösterilmiş olan yaklaşık yirmi bin Amerikalıya açık ve örtülü devlet terörü uygulanmıştı. Erkeklerin kellesi kesilmiş, kadın ve çocukların diğer beyaz Hristiyanlar tarafından köle edilmişlerdi. Bu insanların tüm malları da katillerin üzerine geçirilmiş ve ilginçtir ki o katiller bugünkü Amerikan zenginliğinin ilk sahipleri olmuşlardır. Her devlet dilediği gibi kendi milletini ezip, hor görüp ekonomik ilişkiler dilediği gibi yönetebilir mi? Elbette hayır. Son yüzyılda her şey çok değişti. Bazı uluslararası değil, uluslararası yasalar getirilmeye başlandı. Örneğin İnsan Hakları Yasası ve Soykırım Yasası gibi artık hangi tip devlet olursa olsun onu da kısıtlayan ve yaptırımlar uygulayan uluslararası kurumlar oluşturdular. Birleşmiş Milletler bunlardan birisidir. B M'nin aldığı kararlar örneğin Uluslararası Ekonomik Haklar ve Görevler Bildirgesi sırasıyla on sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk sekiz, on dokuz Aralık bin dokuz yüz yetmiş iki, altı Aralık bin dokuz yüz yetmiş üç, bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş dört yasaları Türkiye'yi de bağlar niteliktedir. Ve bu yolla ekonomik ilişkilerde Birleşmiş Milletler standartları ulusal standartların üstüne çıkarılmıştır. bin dokuz yüz yetmiş üçten sonra yeni ekonomik düzene bu yolla geçilmiş olundu.
Peki bu devlet terörleri nasıl oluşturuldu? Terör olgusu genellikle anarşizm ile karıştırılır. Terör ve terörizm kavramları ilginçtir ki Birleşmiş Milletler'de yapılmış ve tüm üye ülkelerin temsilcileri tarafından onaylanmış hukuki bir tanımı yoktur. İşte burada bilinçli büyük bir boşluk bırakılmıştır. Daha doğrusu ülkeler birbirleriyle hasım veya rakip düşman devletler için yer altından ve yer üstünden söz konusu rekabeti yani düşmanlığı gizli eller aracılığıyla yönlendirme olanağı sağlamış oldular. Ülkeler ve onların gizli istihbarat örgütleri rakip ülkede oluşturdukları kargaşa ve kültürel karamsarlık ortamlarını manipüle ederek rakiplerini saf dışı etmeyi, yorgun ve zayıf düşürmeyi bu yolla bulmuşlardır. Bu oluşturulan B M yasalarının getirdiği boşluk sayesinde terörist denilen kişilere veya örgütlere gerilla ya da özgürlük savaşçısı gibi isimler takılmıştır. Böylelikle terör aracılığıyla zayıflattıkları ülkelerden ekonomik ve siyasal çıkarlar elde edilince o ülkelere terörü bitirmesi adı altında lojistik destek sağlarlar. Olan ise canını vermekten kaçınmamış gençlere, insanlara olmuştur. Ve onlar öldürdükleriyle kalırken örgütlerin liderleri ise yerleştirdikleri başka ülkelerde adları bilinmeyen katillerin veya ölenlerin kanlarıyla elde ettikleri paralarla keyifli bir hayat sürerler. Nasıl terörist olurlar? Terörist bağlı bulunduğu birimde birey değildir, sadece elemandır. Anarşist dedikleri ise bireysel özgürlüklerin başta Tanrı ve devlet tarafından zor kullanılarak elinden alındığı ve bir takım kişi, kuruluş, inanç veya dogmalar kullanılarak doğal haklarının gasp edilmiş olduğuna inandırılmışlardır. Bu anarşiste göre özgürleştirileceğine inandığı gasp edilmiş hakların gerekirse zor kullanarak geri alınabilmesi esastır. Tüm devlet işleri ve sınırları, tüm toplumsal değerler, tüm cinsel tabular, dinler ve benzeri uyuşturucu öğretiler ve ekonomik ilişkiler ile üretim tarzları topluca ona düşman olarak tanıtılır. Anarşist olarak bunları yenebilirse vaat edildiği özgürlüğe kavuşacağı inandırılır. Demokrasi zokası. Teröristlerin söyledikleri ile yaptıkları birbirini tutmaz. Sokağa çıktığında ağzındaki sözcük demokrasi, eline silah aldığında ise asimetrik ve düzensiz savaş tarzını kullanır. Ne kendi içinde ya da dışında asla demokrasi aramaz. Tıpkı Makyavelizm anlayışıyla amaca ulaşmak için her yolu mübah görür. Bunlardan birisi de FETÖ'dür. FETÖ'nün mekanizmatik faaliyeti çok farklı olsa da kendi içindeki eylemcileri, teröristleri inandırıldıkları odak noktalarda din varmış gibi görünse de bilinçaltları farklı ibaretik hayali oluşumlarda doldurulmuştur. Bir nevi uyuşturulmuş beyin diyebilirsiniz.
Teröristin esasında hiçbir toplumsal, ailevi ya da bireysel değeri tanımaz. Masum sivil, kadın, çocuk, yaşlı ayrımı yapmadığı gibi gerektiğinde hepsini kullanır. on beş Temmuz, Ankara Garı, Beşiktaş katliamı veya Güneydoğu bölgemizde ansızın geceleri basılıp Başbağlar köyünde katliamı gibi örneklerle birçok örnekler görebiliriz. Türkiye'de terör denildiğinde akla ilk gelen elbette ki yaptığı katliamlarla P K K'dır. Oysa ülkemizde ekonomik terör de vardır, toplumsal terör de vardır ama bunların çoğu AK Parti iktidara geldikten sonra özellikle dönemin başbakanı, bugün Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan büyük çalışma ve azamiyeti sayesinde henüz dikkate alınmaya başlandı. Medya terörü. Terör amacını gerçekleştirmek için ulusal ve uluslararası medyayı kullanma amacını güder. Aslında bir tür propaganda yöntemidir. Demokratik yöntemle amacına ulaşamayanların kendi güçlerini kanıtlamak için kullandıkları bir reklam biçimidir. Bir kez yapılan eylem defalarca ekranda gösterilir ve böylece binlerce eylem yapılmış gibi bilinçaltına yerleştirilir. Terörizmin amacı hedef unsurunu zayıflatmak, çürütmek ve moralini bozmaktır. Buna karşın kendisine inananların moralini yükseltmek amaca yaklaştıkları intibaını vermek ve toplumdaki desteğini artırmaktır. Bunu yapmak için teröristler en medyatik eylem biçimini seçerler. Kanlı eylemin zamanı, mekanı, usulü ve şekli açısından en medyatik eylem biçimi hangisi ise teröristler onu yapmak isterler. Bu kanlı eylemin duyulması, medyada yer alması, teröristlerin yaptığı eylemin kendisinden çok daha önemlidir. Şayet yapılan kanlı eylem medyada yer almışsa terörist açısından bu eylem boşuna yapılmış sayılır. Terörist kanlı eylemi yaptıktan sonra ekran karşısına geçer ve o eylem medyada ne kadar yer almışsa hedefine o kadar yaklaştığını düşünür. Yakalanan teröristlere amacın neydi diye sorulduğunda efendim demokratik özgürleştirilmiş hak ve hürriyetimizin olduğu bir ülkenin oluşması için yaptık. Sonra zafer işaretiyle iyi bir şey yaptıklarını sanırlar. Televizyonda bir haberi birden fazla izlemenin yararlı bir şey olmadığını anlamamız gerekiyor. Ve özellikle çocuklarınıza fazla izlettirmeyin. Gelecek nesillere umut ekin, moral ekin, düzelecek deyin ama sakın umutçuklarını ellerinden alınmasına asla izin vermeyin. iki bin sonrası Türkiye'nin her türlü terörle imtihanı.
İlk önce iktidarın terörle beraber omuzladığı birkaç habere bakalım. S S K'yı seksen dört trilyon dolandıran sahte rapor çetesi çökertildi. Onlarca gözaltı. Ocak iki bin altı. Ankara S S K emekli çetesi çökertildi. yetmiş iki gözaltı. Eylül iki bin yedi. on bir ilde eş zamanlı Şifa elli sekiz operasyonu. S S K çetesi erkeklere doğum yaptırmış gösteren belge çetesi çökertildi. seksen gözaltı. Mart iki bin sekiz. S S K'da hayali emeklilik çetesi çökertildi. Ankara Ulucanlar S S K Müdürlüğü'nde görevli beş memurun hayali şirketler üzerinden yaklaşık bin dört yüz kişiyi emekli ettiği, sahte sağlık karnesi düzenlediği belirlendi. altmış sekiz gözaltı, Haziran iki bin altı. Bakırköy Bağkur ve S S K çalışanları çetesi, aralarında S S K Bağkur çalışanlarının da olduğu sahte emeklilik çetesi, hizmet süresi dolmayan hatta yaşamları boyunca hiç çalışmayan yüzlerce kişiyi sahte belgelerle rüşvet karşılığında emekli maaşına bağlayan çete çökertildi. Onlarca gözaltı, Mart iki bin dört. Boğaz Köprüsü ve otoban gişe memurlarının trilyonlarca lira vurgun çetelerinden tutun, AK Parti ilk geldiği dönemlerde bu yuvalanmış çetelere savaş açarak işe başlamıştı. Peki bugünlerde bunlar neden konuşulmuyor dersiniz? Tabii ki de konuşulmaz. Çünkü medya terörü milletimize her gün yeni argümantik olayları bilinçaltına körüklüyor da körüklüyor. Şunu kabul etmek gerek. AK Parti döneme devlet içindeki şebeke terörüyle işe başladı. Bu da bir nevi terördür. Çünkü senin benim vergimi çarçur edip zimmetine geçirdiği yetmez gibi bütün köyünü emekli eden sahte rapor çetesi, otoban çetesi, sağlık malzemeleri çetesi vesaire vesaire akla gelmeyen onlarca çete terörüyle mücadeleyle işe başlamadı mı? O dönemlerde sağlık terörünü görmezden gelen Kemal Kılıçdaroğlu değil miydi? Hiç bugün çıkıp da o günlerden bahsettiğini duyan var mı? Kendi döneminde yapılan bugünün parasıyla milyarlarca liranın hortumlanmasına değindiğini duyan kimseyi bulamazsınız. Tabii ki de yok. Duyamazsınız çünkü kendisine o zamanları sorsak o günlerde demokrasi vardı der mi size? Der der. Bugün Kemal Kılıçdaroğlu'nun demokrasi kılıfına sarılmasının sebebi kendisini kaset kumpasıyla koltuğundan edilen Baykal'ın yerine geçerek iktidar hayali ve hırsı yüzünden görmezden duymazdan geldiği neler var neler, öyle değil mi? Bugün hepimizin sayfaları karıştırdığımızda özellikle doksanlı yıllardaki olmayan demokrasiyi sanki o zamanlar değil de bugün kaybetmişiz gibi konuşmasının sebebi ne olabilir ki?
Bugünün C H P'si, geçmiş dönem hükümetlerin FETÖ'nün önünü açan siyasilere değil de neden sürekli AK Parti'ye saldırıyor hiç düşündünüz mü? İdeolojinize hangi parti hitap ediyorsa etsin, hangi partiyi tutarsanız tutun, hangi vatandaş olarak partizanlık göstermeksizin objektif gözle, dürüstane bir gözle gözlem yapın ve bir kez bu soruları kendinize sorun. İnancınız, geleneğiniz, ırkınız veya kökeniniz nereden gelmiş olursa olsun, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak baktığımızda AK Parti dahil her partinin içinde sıkıntıların olduğunu görüyor olmalıyız. Asıl mesele devletimizin yanında mıyız yoksa karşısında mıyızdır? Ve meselenin özünde her zaman insan vardır. Partiler yoktur. Ve her partinin içine kötü niyetli insanların bulunması nasıl kaçınılmaz bir olasılıksa, bu işlerde en çok elini taşın altına koyan AK Parti olduğunu da görmek zorundayız. Erdoğan'ın sınavı. Siyaset, politika, bilimsellik kurgusal, oyunculuk, metafizik çözünürlük, oyun bozuculuk ya da oyun kuruculuk gibi nice kapsamları ipteki cambaza oynamak değil, oynatmak zorunda olduğunuz kılıç gibi keskin kapsamların hepsinden aşmak zorundalığı vardır. Son yüzyıl içinde Menderes, Özal, Erbakan gibi Erdoğan da akıllı ve cesur insanların yaşamlarını tecrübe etmişti. Ve bu tecrübeyi büyük bir basiret, azim ve sabırla bugünlere getirmiş mükemmel oyun kurucu bir insandır. Hiçbir ülke neredeyse yoktur ki dış güçlerin desteğini almadan yola çıkıp en yükseğe tırmanışta başka ülkelerin de desteğini olması analitik gözlemcilerin kabul ettiği bir durumdur. Bakınız, ondan önce o kadar siyasetçi gelip geçti ülkemizden ve iki bin ikiden bu yana çetelere, çakallara, terör örgütleri ve onlara destek verenlere karşı verilen mücadeleyi sadece yapılan operasyon sayılarından bile görebilmek mümkün iken, son on beş yıl içinde her ile üniversiteler, hastaneler, havalimanları gibi duble yatırımlardan bahsetmiyorum bile. Erdoğan'ın inancını, yaşantısını hedef alarak bunları görmezden gelmek bir nevi devletine ihanet anlamı taşır ki, ona karşı çıkanların nedense bakıldığında İslam ile ya da Müslümanlık ile ilgisi olmayan insanların olması da apayrı bir ilginçliktir. Manipülatif haberleri, yazıları, kürsü konuşmalarını, demokrasi teyyarecilerini, dedikodusal yapısız yıkıcı konuşmalarını gördüğümüzde, ceketlerinin iç cebine baktığımızda her nedense çoğunun başka ülkelerde vatandaşlığı olduğunu, hatta Erdoğan'a saldırmak neredeyse dini bir gereksinim haline dönüştüğünü görürsünüz. Peki aslen kimler açısından ritüelist bir hal aldı bu durum? Bunu anlamak için analitik göze bile ihtiyaç yoktur. Çünkü saldıranların sebeplerine ve sığındıkları, kaçtıkları ve onları suçlu kaçak olmalarına rağmen bağrına basan ülkelere baktığınızda Haçlı'nın kuyruğu olduklarını görebilmek için bir buçuk santimlik kalınlığında uzağa yakınlaştıran gözlüğe ihtiyacınız yoktur.
Düşünün ki hem düşmanı alt edecek, kaldıracak ve hatta Abdülhamit Han'dan bu yana A B D ve A B'ye en büyük zokayı yutturan Erdoğan aynı zamanda kurduğu oyunla halkının sevgisini ve desteğini kaybetmemek zorunda olan bir siyasetçidir ki ve bunu başarıyor da. Sevgili arkadaşlar, insanlara, liderlere inançsal yaşantısı gereği saldırmayın. Bugün başımızda ırkı ya da inancı farklı bir lider de olabilirdi. Bizler vatanımız, ülkemiz, milletimiz ve topraklarımız ile geleceğimiz için ne yapıyor ya da yapmıyor buna bakmalıyız. Çünkü liderler kendilerine destekleyen insanların ırkına, dinine, rengine ya da kültürüne bakmaz ve bakmamalıdır. Bunu en çok Erdoğan başardığı gibi bizleri de olduğumuz gibi seviyor olmasından da şüphe duymamalısınız. Çünkü onun derdi önce insan ve vatandır. Ve selam. Yılmaz Cüneyt.